Başla.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sert haddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğrunda olmaz ki feda? Şu heda, fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varlığı alsan ona. Alsan. Şey vatanımdan beni ne cüda. Ruhun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin zalimin gözüne, namah emeli. Bu ezanlar ki şahitleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman secde eder varsa taşım, her yer imanımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naim. O zaman yükseklere değer belki başım. Dalgalan sence şafaklar gibi ey!